Her zaman söylediğim gibi yine diyorum, ifade özgürlüğü kapsamında konuştum. Bütün dediklerimin arkasındayım. Savunmaya devam edeceğim. Bu ülkede yaşayan bir vatandaş olarak, oy veren birisi olaraktan yönetimi eleştirmek, yanlışları söylemek hiçbir zaman suç değil, suç da olmamalı. Bazı yani insanların konuşmamasını istiyorlarsa böyle bir fırsat verilmemeli. Fırsat veriliyorsa da konuştuğundan dolayı bu bir suç görülmemeli. Bundan sonra da yine avukatlarım davanın takipçisi olacak. Tabii ki de vazgeçmedik, vazgeçmiyoruz da. Hukuk bizden yana, doğrudan yana olana kadar mücadeleye devam edeceğiz. Ve ben üstüne basa basa tekrar söylüyorum. Söylediğim hiçbir şey için pişman değilim. Dediklerimin arkasındayım. Çok teşekkür ediyorum. Kimse de korkmadan konuşmaya devam etsinler. Biz haklıyız, vatandaş haklı. Elbet yani gelip geçecek, yani yönetim şu bu, herkes gelip geçecek. Biz buranın vatandaşları olarak bizler bakiyiz. O yüzden herkes haklarını arasın, korkmadan konuşsunlar. Benim bu durumda olmam da sizleri sindirmesin, korkutmasın. Söylemek istediğiniz neyse korkmadan, çekinmeden söyleyin. Kimseye fırsat vermeyin, onları da mutlu etmeyin. Teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, bugün müvekkilimiz Dilruba Kayserilioğlu hakkında görülen Cumhurbaşkanlığına hakaret dosyasında 11 ay 20 gün hapis cezası verilerek hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına karar verildi. Başından beri söylediğimiz gibi Dilruba'nın ifadelerinde toplumun genel kanısı da bu şekildedir. Hakaret içeren herhangi bir, Cumhurbaşkanı'na yönelik hakaret içeren herhangi bir söz, sözcük, ifade, beyan yoktur. Ama hal böyleyken müvekkilimiz hakkında ceza verilip hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararı verilmiştir. Bizim mücadelemiz devam edecek. İstinaf Mahkemesi'ne gideceğiz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gideceğiz. Anayasa Mahkemesi'ne gideceğiz. Bu ülkede adalet sağlanana kadar Anayasa Mahkemesi kararları, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları uygulanana kadar mücadelemizi devam ettireceğiz. Verilen kararın gerekçeleri bir ay içerisinde bize ulaşacak. Gerekçeli karar tarafımıza ulaştıktan sonra istinaf başvurusunu yapacağız. Yine söylüyorum, bizler hukukçular olarak adalet sağlanana kadar mücadelemize devam edeceğiz. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.